Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Özal Durdu yeni bir videomuzda karşınızdayız. Değerli arkadaşlar, aracımda zaman zaman şaselerde bir zayıflık olduğundan dolayı bazen şöyle bir problemle karşılaşıyorum. Fan devredeyken marş basmıyor araç. Bazen de fan devrede değilken gece misal bir yerdesiniz, farlarınız açık, yine marş basmıyor. Yalnız farları kapattıktan sonra marşa basabilirsiniz. Ve fan devredeyken bazen yine marş basmıyor. Fan devreden çıktıktan sonra marş basıyor. Bunun nedenini şase zayıflığına bağlıyoruz. Şimdi bu aracın şu artı tarafı olan bu artı kısmı, bu da eksi kısmı, yani şase olarak şuradan birleştirmişler. Birleştirmeyi tam şuradan almışlar. Burası genellikle ustaların dediği kadarıyla, yani bizim Levent Usta'nın dediği kadarıyla buradan burası zayıf kalıyormuş. Genellikle bundan da kaynaklı da olabilir falan dedi geçenlerde biz fan müşürünü yaparken. Bakın şu fan müşürü de ben sizlere bir göstereyim. Şimdi arkadaşlar geçen araca fan müşürü diyorduk bağlayacağız fakat olmadı. Çünkü bunun bir nedeni var. Fan müşürü olmadan yine aynı şekilde fan müşürü demişiz. Fan müşürünü bağladığımızda şu ara tarafa bir role koyalım dedik. Maksat müşür yanmasın dedik. Fakat 80 ampere kadar denediğimiz tüm müşürleri mahvetti, duman etti. Bunun nedeni arkadaşlar bu fan çok aşırı bir şekilde akıp çekiyor. 30 ampere kadar bu çalıştığı zaman 30 amper çekiyor arkadaşlar. O yüzden çok güçlü çekimden dolayı araya koyduğumuz rolelerin hepsini yaktı. O sebepten onu iptal ettik ve tekrardan düz bağladık. Bu sebepten dolayı arkadaşlar ve şimdi asıl şase alıp almama problemine asıl bakacağız. Bakalım bu şaseyi nasıl yapacağım. Şimdi arkadaşlar şuradaki kutup başının şu bantlamıştım. Burası hani sağa sola akü deyip de şuralarda şeylik yapması diye bir ara şuraya değdi. Burada ufak bir kıvılcım çıktı. Onu da bizim Emre sağ olsun fark etti çocuk da. Geçen gün bir arkadaşımızın da yine böyle bir kutup başı şurayı kestim. Şu kablolar eskiyor zaman içerisinde arkadaşlar. Bizim arkadaşımızın başına da gelen öyle bir problem vardı. Onu da ben kendi çabalarımla uğraştım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir gördüğünüz gibi böyle bir kalın kablo kullanacağım. Çift kalın kablo. Daha burada da var ayrıyetten ama ona gerek yok. Ben şu çift kalın kabloyu şuradan dediğim gibi buradan buraya bu kulenin bir tane vidasına, istersen bu tarafa da olabilir. Ama ben şuraya ya da şuraya Direkt aküden şase vereceğim. Daha güçlü olabilmesi için marş basarken, farları yakarken, belki fan devredeyken rahat bir marş basabilmek için arkadaşlar. Çünkü bizim İstanbul'da ilk böyle bir şey başımıza geldi. Sefaköy'de başıma böyle bir şey geldi. Ve sonra devamları da üst üste gelmeye başladı. Bu sebepten dolayı bu şaseye dediğim gibi arkadaşlar bir el atayım. Bunları zamanla dediğimiz gibi arkadaşlar bu kablolar eskiyor. Artı olur, eksi olur fark etmez. Bunlar zaman içerisinde bu kablolar bakır içerisinde bakır kablolar eskidiği için bundan dolayı artık şase almakta da zorlanıyor araç. Zayıflıyor falan filan. Şimdi arkadaşlar ben bir şunu yapayım, ondan sonra tekrardan sizlerle görüşelim. Şimdi arkadaşlar burayı güzel bu tel fırçayla güzel bir temizledim. Temizledikten sonra buradan kabloyu buradan sıkıştırdık. Tekrar somunu tekrar yerine getirdik. Şimdi şuna göre kestim. Kabloyu tam mesafesine göre, yani şuraya gelecek şekilde ayarladım. Şimdi şu iki tarafı sökeceğim. Kabloyu bu alttan verip tekrardan sıkıştırdıktan sonra şase işlemi bitmiş olacak. Ardından bir marş yapacağım. Bakalım marş alırken nasıl alacak? Belki bir tık, yani çok fazla faydası olacağını sanmıyorum ama gene ne ki fayda ederse buna göre işte ayar yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi elimde elektrik bandı falan bir şey kalmadı arkadaşlar. Kağıt ne diyorlar şu bandın ismini şimdi unuttum. Şu banttan elimde kalmadı. Elimde bant olsa şöyle kötü görüntü oluşturmasın diye şunu güzel bir saracaktım. Ardından burayı güzel yapacaktım ki buradaki, yani yarın bir gün kaportayı kaldıracak. Yani ben bu aracı zaten satmaya uğraşıyorum. Yarın bir gün alacak adam da şöyle bir bakardı, derdi ki tamam dört dörtlük bir araç gibi falan filan. Şimdi arkadaşlar ben işleme devam edeyim. Daha sonra işlem bittiği zaman şurayı da bitireyim. Ondan sonra bir tek halini göstereyim. Daha sonra bir marş yapacağım araca. Dediğim gibi arkadaşlar sonra devam edelim. Evet değerli arkadaşlar, kutup başının eksi tarafından şu anda şurayı söktüm, burayı hallettim, sıkıştırdım onu. Vidaları güzel sıktık, başlıkları kutup başında güzel sıktık. Bir artıda gevşeklik vardı, onu da bir sıktım. Burayı da dediğimiz gibi sıktık. Şu anda şase işte alma işlemi tamam. Daha sonra ben bunu güzel bir elektrik bandıyla olur veyahut da şu kağıt bantla olur. Arkadaşlar onu güzel bir saracağız. Şimdi bir ufaktan bir marş yapayım arabaya. Bakalım çalışması nasıl, iyi mi, güzel mi? Güzel şase alıyor mu, almıyor mu? Bir testini yapayım. Evet arkadaşlar. Şaselerimiz gayet güzel geldi. Vitesimiz boşta. Şu anda gayet iyi. Evet.
Böyle bir göstermeye çalışayım. Büyük ihtimalle bir ses geliyor da şu karbüratör tasındandır diye şüpheleniyorum. Başka da bir şey aklıma gelmiyor. Şu an iyi arkadaşlar. Gayet güzel. Teyip açayım. Tamam. Olay budur. Çar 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 yapıyor. Bu muhtemelen şu tastan şüpheleniyorum. Arkadaşlar gayet güzel oldu. Yine bazı rutin kontrolleri yapacağım tabii ki aracın üzerinde. Bakacağım bakalım başka gözüme çarpan elektriksel işler varsa bakacağım. Ve arkadaşlar bir ikincisi benim araç şeyde çalışmıyor. Benzinde çalışmıyor. Benzinde aslında çalışıyor ama boğuyor. Büyük ihtimalle şuradan şu benzin valfinin şuradaki bir dalgası var arkadaşlar. Musluk tarzı bir şey. O kırılmış mı ne olmuşsa buradan zayıf bir benzin geliyor. Bu yüzden de araç benzinde boğularak çalışıyor. Biz çünkü İstanbul'a gittiğimizde 600 liralık bir benzin koyduk. Çalıştıramadık aracı. Uğraştım, uğraştım, uğraştım. Yok. Ağzımla üflediğim zaman benzin karbüratörü çok rahat gidiyor ama buradan öteye şurada bir problem var. Buradan öteye benzin gitmiyor. Şuradaki marş şeyini falan, marş otomatiğine kadar, yani benzin otomatiğine kadar hepsine baktım. Buraya kadar gayet güzel benzin geliyor. Buradan öteye şuraya kadar gayet gayet güzel geliyor. Fakat buradaki çıkıştan itibaren artık bir problem var. Bunu büyük ihtimalle arkadaşlar bu benzin valfinin, artık benzin valfi mi diyorsunuz ne diyorsunuz tam olarak bilmiyorum. Şunun değişmesini gerektirdiğini düşünüyorum. Bunu değiştikten sonra büyük ihtimalle benzin yemesi de gayet güzel düzelecektir diye umut ediyorum arkadaşlar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir başka videomda tekrardan karşınıza çıkacağım. Biraz sonra da aracın bir suyunu kontrol edeyim. Akıllı aklımdayken suyuna da bakayım. Suda eksik var mı? Yağını falan da kontrol edeyim ve bugünkü benim yapacağım işlem bu kadar. Başka yine gözüme bir şey çarparsa elektriksel olarak veyahut da başka bir şey olabilir. Hepsine bakacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere.